Sait Bey sitesinde hayatını kaybeden 44 kişi için adalet nöbeti başlattık. Burası kentsel dönüşümden yapılan 5 yıllık bir binaydı ama depremin 8. saniyesinde yerle bir oldu. Hiç kimseye yaşam alanı bırakmadı. Burası kentsel dönüşümden yapılıp Dulkadiroğlu Belediyesi'ne sadece 400 metre mesafedeydi. Ama ne yazık ki ne Dulkadiroğlu Belediyesi tarafından ne de yapı denetim firması tarafından 3,5 katı kaçak yapılan bu yapıya hiçbir şekilde müdahale edilmedi, denetimi yapılmadı ve göz göre göre 44 kişinin ölümüne sebep oldu. Buradan seslenmek istiyorum. 16 ay geçmesine rağmen kaçak yapıya göz yuman kamu personelleri neden hala soruşturmalara dahil edilmedi? Özellikle bilirkişi raporları. Bilirkişi raporlarımız eksik ve yetersiz geliyor. Üniversiteler bilirkişi raporlarını kabul etmiyor. Bilirkişi raporlarının teknik bir üniversiteden, yetkin bir üniversiteden özenli bir şekilde gelmesini talep ediyoruz. Davamızın dördüncü duruşması olacak. 9 Temmuz'a kadar adalet mücadelesi vereceğiz.